Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde uluslararası ekonomik kuruluşlar nelerdir? Bunlara bakacağız. Küresel bağlantıların ikinci konusu olan uluslararası ekonomik kuruluşlar dersimizin konusu, hemen geçiyoruz. Uluslararası ticaret, uluslararası işbirliğini görmüştük bir önceki ders. Şimdi de uluslararası ticaret. Ülkeler kendi başına ekonomik olarak tüm ihtiyaçlarını karşılayamazlar. İnsanlar da böyle tüm ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Farklı kişilere, farklı mesleklere ihtiyacımız var. Ülkeler de bu şekilde tüm ihtiyaçını kendi ülkesinden karşılayamadığı için uluslararası ticaret, diğer ülkelerden ürün almak ya da diğer ülkelere ürün satmak zorunlu hale gelmiş. Bu da uluslararası ticareti ortaya çıkarmıştır. Bunun sonucunda işte komşularımızla ya da uzak ülkelerle uluslararası ekonomik işbirliği anlaşmaları imzalamışız. Türkiye'nin komşuları haritada gördüğünüz gibi bir önceki ünitemizde de görmüştük. Jeopolitik olarak önemli bir yerde. Dünyanın merkezi gibi bir yerde zaten. Kara sınırımız var. Yine denizimiz var. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi ki burası da Akdeniz olarak geçer. Yakın komşularımız, uzak komşularımız ve üyesi olduğumuz bazı ekonomik kuruluşlar. Şimdi bunlar nelermiş bakalım. Avrupa Birliği, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler G20, gelişen 8 ülke D8, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Kafkasya Asya Ulaştırma Koridoru, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, bunlar kısaltmaları. Akdeniz için Birlik gibi uluslararası ekonomik kuruluşlar var ve biz bunlara üye olmuşuz. Bakalım. Avrupa Birliği üye olmaya çalıştığımız ve en çok problem olan uzun süren bir birlik üye, hala tam olarak üye değiliz. Hani başvuruyu yapmışız, görüşüyoruz ancak üye olmamız da zor gibi gözüküyor ki zaten İngiltere ayrıldı. Burası da dağılacak gibi. Avrupalı devletlerin ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel alandaki işbirliğini güçlendirmek amacıyla yapılmıştır. Biz de Avrupa Birliği'ne üye olmak istemişiz. 1951 yılında kurulmuş. Aslında öncelikle Kömür ve Çelik Topluluğu adı altında kurulmuş. Daha sonra Avrupa Ekonomik Topluluğu adını almış. Günümüzde de Avrupa Birliği 28 üyeden oluşan bir birlik. Devletler arası örgüt olan Avrupa Birliği kendine has bayrağı ve para birimi. Yani buraya katılanlar aslında kendi para birimini büyük ihtimal kullanmıyorlar ve Euro'ya geçiyorlar. Kendi böyle yıldızlı bayrakları da var. Türkiye 1959 yılında üyelik başvurusu yapmıştır ancak hala üye değiliz kısacası. Bir diğeri G20.
Gelişmiş ülkeler ile gelişmekte olan ülkelerin temsil edilmesi amacıyla 99 yılında 1999'da kuruluyor. Bu 20 ülke dünya ekonomisinin %90'ını, dünya ticaretinin %80'ini, dünya nüfusunun 3'te 2'sini temsil etmekte. G20 ülkesi. Burada yine toplantılar yapılıyor. 2015 yılında Türkiye'de yapılmış, Antalya'da yapılmış olan bir uluslararası ticaret örgütü. Gelişen 8 ülke, gelişen D8 ülkesi. Yine bakın genellikle Müslümanların olduğu, özellikle Müslümanların olduğu bir oluşum, ekonomik işbirliği ve ticaret işbirliği örgütü 97 yılında kurulmuştur. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı bir diğeri, yine Türk Cumhuriyetleri var burada daha ziyade ekonomik işbirliği. Yine bu ülkelerle aramızdaki ekonomik işbirliğini sadece ekonomik değil diğer alanlardan ancak öncelik ekonomik kalkınmayı sağlamak, ticari engelleri ortadan kaldırmak. Bir diğeri Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Karadeniz'e sınırı olan ülkeler daha çok burada. Bu bölgede ekonomik kalkınmayı veya bu ülkelerle ekonomik kalkınmayı sağlamak, dostluk, dünya barışına katkı, ekonominin güçlendirilmesi amaçlarıyla kurulmuş 12 üyesi var. Üyeler de bunlar. Avrupa, Kafkasya ve Asya Ulaştırma Koridoru yine Avrupa'dan Kafkasya ve Asya, Avrupa'dan Asya'ya ulaştırma koridoru var. Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerini Kafkasya ve Karadeniz üzerinden Avrupa'ya bağlamak amacı ile Avrupa Birliği öncülüğünde kurulmuş olan bir örgüt. Burada yine biz varız. Akdeniz için birlik. Avrupa Akdeniz bölgesinde barışı, istikrarı, huzuru, güveni sağlamak için ortak ekonomik işbirliğini sağlamak amacı için kurulmuş bir birliktir. 43 üyeden oluşur. Akdeniz için birlik dediğimde daha çok Karadeniz'dekiler vardı. Burada da Akdeniz'e sınırı olan veya Avrupa'daki devletler. Evet, uluslararası ticaret örgütleri bu şekilde. Buradaki amaç ekonomik kalkınmayı sağlamak aslında daha ziyade, ancak sadece ekonomik değil diğer alanlarda da. Şimdi doğru yanlış sorularımıza bakalım. Avrupa Birliği siyasi ve ekonomik bir örgüttür. Doğrudur. Avrupa Birliği'ne ilk başvuran ülke Türkiye'dir. Hayır, biz ilk başvuran ülke değiliz. Osmanlı Mebusan Meclisi açılınca temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Bu araya sıkışmış olan bir şey, bu değil. Ülkelerin tüm ihtiyaçlarını karşılayamaması uluslararası ticareti gerek kılmıştır. Evet, ülkeler tek başına Kazakistan Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün kurucu üyelerindendir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği, Kazakistan biraz uzakta kalıyor. Karadeniz'e kıyısı olan. Çevremizdeki ekonomik işbirliği teşkilatları ticaretin gelişmesini etkilemiştir. Evet, ticareti geliştirir bu örgütler. Konumuz burada sona erdi arkadaşlar. Bir diğer dersimizde kalıp yargı nedir? Kalıp yargılara siz de 3 tane örnek verebilirsiniz. Kalıp yargıların özellikleri ya da ön yargının özellikleri nelerdir? Bunları göreceğiz. Konu tekrarı yapmayı ve soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Kanalımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.